She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Bence bunun içinden çikolata aşırmışlar. Bence aşırmışlar. O yan keski. Vallahi Aztek bilemem yani. Kurbağalara pek öyle davranmadın. Evet. Ana cookie. Peanut. Fıstık ezmeli. Cookie. Bu neymiş? Plant based tamam. Bu da chocolate. Çikolatalı cookie. Burada da dört tane model var. Bu hangisi daha bir reklamını yaptı? Orijinal. Orijinal. Crunch. Crunch'ı yemiştim. Feastable. Feastable direkt şey değil mi oğlum o zaten? Mavi bir şeydi. Bu Crunch'ı ben Crunch'ı yemiştim diye hatırlıyorum. Şu orijinali. Ya, bitter gibi duruyor ya. Reklam değildir değil oğlum. Reklam yaz işte. Bu tam bir kokusu pastane çikolatası. Hatta dediğim şemsiye çikolatası kokusu var. İçeriğinde ne varmış? Kalorisi ne bunun? Yanlış anlamıyorsam yüz yetmiş kalori, otuz gramı. Bu totalde kaç gram? altmış gram. Yok hiç benzemiyor şemsiye çikolatası. Kokusu öyle dedim. Şimdi <laughs> İnatla tepki vermiyordum. Millet böyle abi nasıl tadı? Ya şimdi biz bunlara laf ediyoruz ama bunun bir olayı vardı. Bunun neydi? Normal doğal mıydı içeriği? Bunda şakar, şakar ne lan? Pancar mı vardı? Bir şey vardı. Bunun olayını bir anlatalım da ondan sonra yorum yapacağım. <laughs> Şakar. Ben cookie'leri merak ediyorum. Yani bak şöyle söyleyeyim. Organik miydi galiba? Orijinali beğenmedim. Ben ki çikolata manyağı bir adamım. Ama alışılabilir mi? Ya biraz böyle protein şey, yani protein tozu tat, garip, anlatamıyorum. Yani sağlıklı belli, katkı maddesi yok. Zaten bizim harika olmasının sebebi bu tip şeylerin çok katkı maddesi dayamaları. Şunu gidip çikolata alır mıyım? Almam. Yani benim standart dediğim, ya şunun yanına koy gofret, Ülker çikolatalı gofret. Ondan altı tane yerim. Bundan atmam ağzıma yani. Ama bak tadı çirkin değil. Hangi çikolataya benziyor? Benzemiyor hiçbir çikolataya. Birazcık böyle sanki hani hiç bilmediğin bir yerden hafif bayatlamış çikolata alsan, daha ucuz markalı böyle ne olduğu bilmediğin onun gibi. Bunu kötülemek için söylemiyorum. Gerçekten dürüstçe yorumluyorum. Şimdi Crunch'ı bir daha açacağım. Ki bence çikolatası aynıydı. Önceden yediğim tadla aynı. Crunch... Hmm. Crunch çok daha güzel. Onun yanında çok daha güzel. Su iç abi, tadları karışır. Benim dilim anlar olur. Bu güzel. Bu gider. Bunun da içindeki crunch böyle keyifli hale getiriyor. Bu çikolatalı, bu fıstık ezmeli. Hangisini açayım? Bunu okey, bu okey. Bu on üzerinden yedi alır yani. yedi yedi buçuk alır ama diğeri şu standart orijinale vermem puan yani. üç. Fıstık ezmeli mi? Tamam.
Marul gibi kokuyor şu an. Bu bayağı marul kokusu. Önceden yiyenler varsa almıştır o kokuyu. Şimdi fıstık ezmesine dönüyor hafif hafif. Cookie'si çok iyi değil. Bakacağız devran. Hafif nemli. Islak gibi. Tadları karıştırıyoruz şu an. on iki dakika tepki bekleyeceğiz. Bir siktir git amına. <laughs> Bekle oğlum. Doğru info aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Süre kasmıyorum ya. <laughs> on iki dakika info bekleyeceğiz diyor. Hmm, kötü değil. Fena değil. Bekleyin. Yumuşak. Sert değil. Bu yumuşacık. Ama bu hani yolculuktan mıdır, başka bir şeyden midir bilmiyorum. Bir tane daha yemek istiyorum. Ekmek gibi yumuşaklığı. Acıktırdın abi, çok güzel. Sen de bir mister Beast cookie al. Yok. Cookie'nin normalde böyle çok kuru da olmaması lazım ya. Isırdım böyle kıtırt alacaksın. Ağzına dağılacak o. Bunda öyle bir şey yok. Ben bu tarz yumuşak e, kurabiyeleri sevmem değil. Severim. Reklam alınmış. Reklam olsun bunda en az yüz bin dolar alırım. En az yüz bin dolar alırım. Ömrümü garantilerim. Derim ki git. Diğerini açıyorum. İçindekiler ne? More moms, more prizes, more beast. Two cookies. İki cookie yirmi sekiz gram diyor. bir gram protein varmış. İçinde demir var sıfır virgül beş miligram. Total fat'i yağsı beş gram. yüzde yedisini kapsıyormuş. yüzde yirmi satura, bu ne, saturated mı? Ne bu? Ne bu? Bak trans fat sıfır. Sodyum var yetmiş miligram. Karbonhidrat da on sekiz gram. Ve bu on sekiz gramlık karbonhidratın içinde dokuz gram şeker var. Includes dokuz gram added sugars diyor. İçi çok böyle karma karışık değil. Şimdi o bak. Bu çok bilindik bir koku ya. Yumuşak. Yumuşak.
Bu dankek abi. Dankek tadı var bunda. Hatta yumuşaklığı <laughs> neredeyse ona bile yakın. Küçük. <laughs> Konuşamadım. Küçük. Paket kek abi. Bak gidin. Vallahi pop kek, kek ne var ya. Onun ev yapımı kek olan versiyonunu alın. Gözünüzü kapatın. Yiyin aynı. Cookie'den çok kek gibi değil mi? Kek abi bu. Cookie değil bu. Çok güzel. Yani abi biz nereden bulacağız demeyin. Gidin. <laughs> Pop keki. <laughs> Ben yorgunluktan konuşamıyorum. Afiyet olsun abi. Sağ ol. Ama burada puan sıralaması yaparsam Peanut'la normal crunch öne çıkar. Orijinal chocolate'ı asla yemem. Bu da kek ihtiyacı olursa yerim. Canım tatlı istedi, kek alıp geliyorum. Belki yolda başkalaşım yaşamıştır kek. Bilmiyorum. Alırım alırım. Bunun yanında süt olursa tüküre tüküre konuşuyorum. Bunun yanında süt olursa harika olur. Ama cookie formunda değil. Ben de çikolata çıkartacağım. Her videomda reklam yapacağım. Abi şimdi çikolata üretme sırası sende, bekliyoruz. Ne yapalım? Çok, çok, çokarayan mı yapalım? Dünyanın en iyi çikolatası diyordu o. Kendine göre abi şimdi. Ya dünyanın en güzel çikolatası diyebilir abi. Kendi markası. Güzel ya, kötü değil ama hepsini denemek lazım. Bir sürü şey var. Orijinal yaramaz. Geri kalanlar iyi. Feastable. Cookie. Limonlu çikolata. Ben limon...